Parla babasının Timur olduğunu öğreniyor. Bahar ise tüm gerçekleri öğreniyor. Rengin ise kaza yapıyor. Peki gelecek hafta bizleri neler bekliyor? Neler yaşanacak? Biliyorsunuz ki Bahar uyarlama bir dizi ve orijinali Kore versiyonu var arkadaşlar. Kore versiyonuna aynı bir şekilde ilerliyor yani ikisi de. Neler yaşanacak bundan sonra işte ona bakarak sizlere açıklayacağız. Sizler için öğrendik neler olacağını. Haydi anlatımımıza geçelim arkadaşlar. Anlatımımıza geçmeden önce de Bahar'ın güçlü duruşunu, Bahar'ın eğlenceli yanını, Bahar'ın her halini sevenler videomuzu beğenmeyi unutmasın. Sayısını bu şekilde göstersin. Şimdi anlatımımıza geçelim. Kore versiyonunda çocuklar, Timur'un annesi de gerçekleri öğreniyordu. Sadece Bahar değil ama Bahar'dan saklıyorlardı. Bahar da bölümdekine benzer bir şekilde Rengin'in Instagram adresinde bir fotoda Timur'un camdan yansımasını görüyordu ve Rengin'in seyahatlerinde Timur'un da evde olmadığı tarihleri karşılaştırıp anlıyordu. Ama o da gerçekleri anladığını belli etmiyordu. Yani gelecek hafta Bahar hiçbir şekilde gerçekleri anladığını belli etmeyecek arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ilerleyen haftalar içerisinde Bahar tekrar karaciğer nakli olması gerekecek. Timur bu sefer vermek istiyor ama Bahar kesinlikle kabul etmeyecek bunu. Ve Evren ise ilerleyen zamanlar içerisinde duygularını Bahar'a karşı açıyor. Ama her ikisini de kabul etmeyip güçlü bir kadın olarak yoluna devam ediyor Bahar arkadaşlar. Bahar ve Timur'un hastanede ise evli oldukları ortaya çıkacak ve sonrasında Timur bayağı Bahar'ın peşinden koşacak ama Bahar kesinlikle arkadaşlar Timur'u affetmeyecek. Bahar Timur'dan nasıl boşanacak? Kayınpederinin bıraktığı mirası öğrendikten sonra Timur'a boşanma davasını açacak. Sizler de olacaklardan önceden bu şekilde bilgi sahibi olmak isterseniz lütfen kanalımıza abone olun.